Arkadaşlar size bugün anket dolduraraktan ayda bin T L para kazanma e, fırsatı veren bir web sitesinin tanıtımını yapacağım. Bu web sitesini araştırdım. Hakikaten para veriyormuş. Ben kendim de e, üye oldum ve bilgilerimi düzenledim. Bilgiler doğrultusunda size düzenli bir şekilde anket yolluyorlar ve anketleri dolduruyorsunuz. Para kazanmaya başlıyorsunuz. Web sitesinin linkini e, videomun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Benim referansımla kayıt olmanız gerekiyor. Dolayısıyla ben sizden kazanacağım. Sizin dağıttığınız referanslarla da siz referanslardan kazanmış olacaksınız. Bu şekilde devam edeceğiz yani arkadaşlar. Yani ben sizden kazanacağım derken sizin kazancınızdan çok cüzi bir miktarda bana verecekler. Artık onun hesabını tam olarak ben bilmiyorum. Yani o kadar da olsun. Sonuçta bu videoyu yapıyoruz. Yani ne bileyim, bize de gelsin bir şeyler. Haksız mıyım? Şimdi hemen ben çok kısa bir şekilde videonun, e, videonun diyorum. Hemen ben çok kısa bir şekilde web sitesine gelmek istiyorum. Arkadaşlar web sitesi bu şekilde. E, Türkiye'den girenler için burası Türkiye olarak gözükür. Başka ülkelerden girenler için ise Türkçe değilse buradan Türkiye'yi seçin. Bu şekilde Türkçe olarak yaparsınız arkadaşlar. Normalde ben Almanya'dan girdiğim için Almancaydı. Ben onu Türkçe yaptım az önce. Şimdi isminiz, soy isminiz, cinsiyetiniz, elektronik posta adresiniz, şifrenizi yazıyorsunuz ve sözleşmeyi kabul edip kaydol diyorsunuz. Bu işlem bittikten sonra size bir e-posta gönderiliyor. E-posta, gelelim e-postaya. E-postamız burada. Evet, gördüğünüz gibi posta geliyor ve e-postayı onayla dediğiniz zaman üyeliğiniz aktifleşmiş oluyor. Şimdi sisteme girişi göstereyim ben size. Sistem nasıl çalışıyor? Kısa bir şekilde onun detaylarına girelim. Giriş yap diyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra burada arkadaşlar profil anketi var. Bunu doldurduğunuz takdirde beş yüz puan kazanıyorsunuz. Ee, elektronik postanızı onayladığınız zaman yüz puan kazanıyorsunuz. Ee, yaklaşık bu da iki lira yetmiş iki kuruş yapıyor arkadaşlar. Burası yani on dokuz lira kırk kuruş daha olduğu zaman yani yirmi lira falan, yirmi bir yirmi iki lira falan diyor herhalde. Alt limitleri galiba o. Bunu talep edebiliyorsunuz. Siz de böyle arkadaşlarınızı referansla davet ettiğiniz zaman referans başı beş yüz puan kazanıyorsunuz. Güzel bir miktar yani. Gerçekten. Az önce bahsettiğim konu olması lazım. Benim referansım burada. Ben referansını linkte vereceğim. Şimdi profilinizi nasıl tamamlayacaksınız? Hemen şöyle basıyorsunuz.
Buradan profil düzenle diyorsunuz. Doğumunuzu, doğum tarihinizi vesaire filan. Ben bunları salladım arkadaşlar. Artık siz de nasıl yaparsanız ben de bilmiyorum. Devam ediyorsunuz, devam ediyorsunuz. Böyle bitiyor o şekilde. Pat diye puanınız hemen geliyor. Buraya yapışıyor. Puan, puanı kazanmış oluyorsunuz. Daha sonrasında anket geldiği zaman size e-mail geliyor. E-mail'e giriyorsunuz. Gelen e-mail doğrultusunda anketleri cevaplıyorsunuz. Paranız buraya yatıyor. Arkadaşlar bu kadar çok basit. Umarım video beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, size linki veriyorum. Bu linkle kayıt olun lütfen. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.